Resulullah evinde oturuyor. Kapı çalındı. Birdenbire Allah'ın peygamberi heyecanlandı. Dedi ki Ayşe, Ayşe, Ayşe kapıyı aç, kapıyı aç. Hazreti Ayşe peygamberin heyecanlanmasını anlamadı. Kapı hep çalınır peygamber kapısı. Zaten yarım yamalak kapalı peygamberin kapısı. Mahremiyet olması hep açık olacak peygamberin kapısı. Kapıyı aç, kapıyı aç. Hazreti Ayşe ayağa kalktı, fırladı, kapıya doğru açtı. Tanımadı biri. Veya az tanıdı biri. Erva. Hazreti Peygamber'in hanımı Hatice'nin kardeşi. Hoş geldin dedi. Hazreti Peygamber heyecanlandı. Hoş geldin dedi, hoş geldin. Kapımızı şenlendirdin. Ne güzel geldin, ne güzel geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Bütün samimiyetiyle, bütün o mahzun duruşuyla Peygamber aleyhisselam, bütün misafirperverliğiyle, Risaletin verdiği bütün bir edebiyle hoş geldin, hoş geldin, gel. Hatice'nin kardeşi gel dedi. Bazı rivayetlerde benzeri bir hadise peygambere bir, bir Hazreti Ayşe'ye bol bol, Hazreti Hatice'ye bol bol uğrayan bir kadından bahsedilir aynı şekilde. Vefa. Kadının altına bir şey serdi peygamber. Yemek getir dedi Hazreti Ayşe, hemen bir şeyler getir dedi. Su getir dedi, ikram et hemen bir şeyler. Dostlar öyledir. Aç mısın bir şey getireyim mi denmez. Getirir. Çok samimi değilse aç olmayan acım der. Aç, aç değilim der yani. Sormadan getir. Hemen getirdi. Nasılsın dedi. İlgilendi, itibar etti. Kıymet verdi, hediyeler verdi kadına. İhtiyacın olursa gel bize dedi. Subhanallah. Bu sıradan gibi görünen bu kadına olan bunca ilgi, Hatice'nin kardeşi çünkü. Peygamberin ilk eşinin kardeşi. Erva.
Biraz sonra alacağını aldı, yardım, hediyeleri aldı, müsaade istedi, Efendimiz'i ziyaret etmişti. Gitti kadın. Doğrusu hadise Hazreti Ayşe'yi şaşırttı. Desem ki çok da hoşuna gitmedi, yerindedir. Kıskançlık duygusu hepimizde var yani. Hazreti Ayşe dedi ki Resulullah'a, kardeşi gelince Hatice'nin heyecanlandım birden. Belli ki Hatice'yi hiç unutmamışsın. Belli ki Hatice'yi hiç unutmamışsın. Bak, ben genç bir hanımım. Çünkü Peygamberimiz evlendiğinde Hatice, Hazreti Ayşe'nin yaşı on sekiz civarındaydı. Daha gençti tabii. Hazreti Hatice ise Peygamberimizden on beş yaş büyüktü. kırk yaşındaydı evlendiğinde. Şöyle dedi Hazreti Ayşe, ben gencim, güzelim. Hatice saçları dökülmüş, dişi dökülmüş, kamburumsu bir kadın. Sen neden hala onu unutamadın ki dedi. Hazreti Peygamber üzüldü bu cümlelere. Dedi ki Ayşe, bir de Hatice hakkında bu cümleleri kullanma. O benim çocuklarımın annesidir. Herkes bana kapı gösterirken o kapıyı açtı bana. Herkes beni terk ederken o beni terk etmedi. Herkes malını benden saklarken o malını feda etti. Fedakardı. Müslümanlara annelik yaptı. Ticaretten kazandığı malları ihtiyaç sahiplerine bana verdi. Ayşe ölünceye kadar Hatice, ölünceye kadar Hatice. Vefa ve gıybet ettirmeme. Hazreti Ayşe'ye anında müdahale ediyor ve ne diyor? Bu cümle, yani Hatice hakkındaki bir cümle denizi kirletir. Doğrudur. Kaç deniz kirlettik biz kim bilir? Kaç okyanusu tükettik kim bilir? Tövbe etmek lazım her daim.
Günahların tartıldığını unutmamak lazım her daim. Sevapların günahları örteceğini bilmek lazım her daim. Olursan dilini günaha karşı saim, yani oruçlu, olursun cennete kaim inşallah. Yeter ki sen gönül gönlünü peygamber gönlüne efendim. İsmi Azam vardır. Nedir İsmi Azam? Kendisiyle dua edildiğinde duanın reddedilmeyeceği Allah'ın ismi demek. Hocam hangisi? Hoca bilmiyor. Hoca bilmez. Hocam bilen bir hoca var mı? Bilen bir hoca da yok. Niçin yok? E Allah'ın Resulü bildirmedi de onun için. Allah bildirmedi, peygamber de bildirmedi. Ama İsmi Azam'dan bahsetti. Dedi ki öyle bir isim var ki, öyle bir isim var ki onunla kişi Allah'a yalvardığında Allah dileğini kabul eder. Hatta şöyle bir örneğini vereyim ben size. Arkadaşlar da getirecekler. Ee, bir adam şöyle dua ediyor. Allah'ım, şehadet ettiğim şu hususlar sebebiyle senden talep ediyorum. Sen kendisinden başka ilah olmayan Allah'sın. Birsin. Sametsin. Bakın. Allah'sın bir. Sametsin. Yani hiçbir şeye ihtiyacı yok. Her şey ona muhtaç. Sen çocuk, senden çocuk olmadı. Lem yelit ve lem yulet. Kimsenin babası olmadın. Evet, devam edelim arkadaşlar. Kimsenin babası olmadın. Doğmadın. Kimsenin de çocuğu olmadın. Lem yelit ve lem yulet. Bir eşin ve benzerin yoktur. Böyle dua etti. Hazreti Peygamber bu duayı duydu. Yapılan duayı. Nefsimi elinde tutan, kudret elinde tutan, nefsimi yani hayatımı kudretinde tutan Allah'a, zata yemin ederim ki bu kimse Allah'tan ismi azamın adına talepte bulundu. Evet, şunu bilin ki kim ismi azamla dua ederse Allah ona icabet eder. Yani Allah cevabını verir. Kim onunla talepte bulunursa Allah dilediğini mutlaka verir. Tirmizi Dualar Bölümü. Ya kardeşler. Peki. Başka bir adam da şöyle dua ediyor. Dikkat ediniz. Burada ismi azam hangisini bilmiyoruz. Ya tümünün ortam ortamı, ort, ortası, tümünün o yani bileşkesi efendim bir araya gelmesiyle ismi azam oluşuyor. Ya Allah'tır, ya Kudüs, ya lem yelid, ya lem veya lem yulet veya başkası. Ya Samet.
Ya Zülcelali vel İkram bunlardan biri. Ey Allah'ım, hamdlerim sanadır. Nimetleri veren sensin. Senden başka ilah yoktur. Sen semavat ve arzın, göklerin ve yerin celal ve ikram olan sahibisin, yaratıcısısın. Hamd Allah'adır. Nimet veren mun'im Allah, Allah'ın ismi. Ondan başka ilah yok. Arzın ve yerin, gök ve yerin celal ve ikram sahibi, Allah'ın isimleri. Hay ve kayyumsun, Allah'ın isimleri. Kainatı yok, ayakta tutan hayat sahibisin. Bu isimlerini şefaatçi yaparak senden istiyorum ya Rabbi. Aa. Burada ismi azamı söyledi ama hangisi? Allah bilir. Bu adam, Resulullah bunu duydu, şöyle dedi. Bu adam neyi vesile kılarak ona dua ediyor biliyor musunuz? Sahabi bilmiyoruz dediler. Yani bir dua, sıradan bir dua gibi. Şöyle devam etti. Nefsimi yaratan, beni yaratan, varlığımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o Allah'a ismi azam ile dua etti. En yüce isimle. O ismi azam ki onunla dua edilirse Allah icabet eder. Onunla istenirse Allah verir. Peki hocam Hazreti Peygamber ismi azamı söylemedi mi? Hayır, söylemedi. Niye söylemedi? Çünkü bizim tembel olduğumuzu biliyordu. İsmi azamı söyleseydi doksan dokuz ismi saymak yerine sürekli onu okuyacaktık. Diyelim ki Kuddus olsa ismi azam, ya Kuddus ya Kuddus diyecektik. doksan sekiz ismi ihmal edecektik. Onun için dedi hepsini söyle. Belki hepsinin oluşturacağı manevi atmosferin adıdır ismi azamla dua etmek. Belki. Hazreti Ayşe kaç defa sordu Peygamberimize ismi azam hangisidir? Söylemedi. <laughs> Oku dedi. Hazreti Ayşe okudu Allah'ın isimlerini, buradadır dedi. Ama hangisi olduğunu söylemedi. Allah olabilir. La ilahe illallah olabilir. Er-Rahman olabilir. Er-Rahim olabilir. El-Hayy olabilir. El-Kayyum olabilir. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah o tektir ki hay ve kayyum olandır. Olabilir. La ilahe illa huvel kayyum. Allah'tan başka ilah yok. O kayyum olandır. Olabilir. Rab olabilir. Hannan, Mennan olabilir. Nimeti çok. Keremi çok, yumuşak. Hesabı yumuşak olan. Bedi'us semavati vel ard olabilir. Hangisi? Allah bilir.